Babalarınız ne güzel isim koymuş size. Senin ismin? Çok güzel, aferin oğlum. Senin adın neydi? Ne? Hadi Mustafa'cığım mı bak? Evet. Senin adın neydi?
Efendim merhabalar. Diyanet Vakfı tarafından düzenlenen kampanya gereği elbette Kur'an-ı Kerim'i seçmeli ders olarak seçen evlatlarımıza bir Kur'an-ı Kerim hediye etmek şu anda bir Diyanet Vakfı gönüllüsü olarak bizlere düştü. Bu vazife hakikaten ulvi bir vazife. Bizi bu noktaya getiren, bize bunları, bu güzellikleri aktaran değerli Diyanet Vakfı'na, değerli Genel Müdürümüze, Mütevelli Heyeti 2. Başkanımıza ve Diyanet İşleri Başkanımıza hasreten teşekkür ediyoruz. İçinde bulunduğumuz okul Şehit Hasan Cevher Ortaokulu ve bu okuldan, bu ortaokuldan hakikaten çok ziyade bir teveccüh var. Bir numara oldular şu anda ve biz istiyoruz ki bu muhabbet, bu güzel okuldan, Hasan Cevher Ortaokulu'ndan bütün dünyaya, evvela ülkemize sonra bütün dünyaya yayılsın. Kur'an'ın hakikatleri, gönlü güzel, hakiki gönle sahip olan evlatlarımızla baki olsun inşallah.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Haydi başarılar.